Kız Öykü.
Anne ne oldu?
Akşama teyzenler gelecek.
Ya hiç uğraşamam.
Aradım bile geliyor.
Ben geldim.
Bir.
Ben geldim.
Bir.
Ben de geldim.
Bir.
Ben de geldim.
Olamaz, geldiler. Şimdi ne yapacağım?
Kız Muzaffer hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Bir.
Kız da bayağı büyümüş. Yakında onun da düğününü yaptırırız.
Bir.
Muzaffer teyze, ben daha on sekiz yaşında bile değilim.
Bir.
İyi işte, on sekiz yaşına geldiğinde evlendiririz.
Neyse ben size bir kahve yapayım.
Kız Muzaffer, sizin Efekan diye çocuk vardı. O gelmedi.
O bugün evde kalmak istedi.
Kahveler geldi.
Ver bakalım. Ver bakalım açım.
İç.
Ver bakalım kız. Ee, bu kahvenin artına, hatırına bir bu videoya bir iki yüz bin like, gerçi abarttım lan. Bir on like atsanız yeter bana, ben fakirimdir. Hadi bak. Bu, video, bu videoluk bu kadardır. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.